Sen kaç para maaş alıyorsun?
Benim maaşım mı?
Evet.
Benim maaşımı ne yapacaksın abi?
En az 30 lira alıyorsun.
En az 30 milyar mı?
Alo. Evet.
Ya bırak.
Kazanıyor. Bırak bu işi.
Bırak abi, sana çok yanlış söylemişler. Sana biri öyle fişeklemiş seni.
He. Mikrofonu boşa mı sallıyorsun?
30 bin lira kesinlikle almıyorum. Maaşımı da gösterebilirim yayından sonra.
He.
Ama iftira attığın için üzülürsün.
Prim kimden alıyor?
YouTube'dan alıyoruz, reklam gelirlerinden.
He?
YouTube internetten alıyoruz.
YouTube nedir? Bırak.
Abi gibilerle uğraştığım için işte para kazanıyorum.
Bırak.
He.
Var. Sen kadını öldürmüyor mu? Sen kadını öldürmüyor musun?
Niye öldürsün ya kadını?
Hayır.
Öldürseydin bugün o şeyde çıkar mıydı? Ya boş yapma lan.
Ha, bırak.
Bir kişi yaptı ya, o da mı yapıyor abi?
Öldürüyor.
O adamın günahı ne?
Bugün
Ya bu adam niye kadını öldürsün abi?
memleketimizde şu
Tamam ya, kes abi ya. Boş ver. He. Diyorum ki niye sakin konuşmuyorsun güzel abim diyorum ama sen bağırıyorsun çağırıyorsun.
ama
Rakı içtin mi sen şu an? Rakı içtin mi?
ben içerim içmem sorun değil.
Bak çünkü rakı içtiğin için, alkollü olduğun için sataşıyor. He. Bir şey söyleyeyim. Senin yüzünden şu an röportaj sabote ediyor. Niye böyle, niye kavga ediyorsun ya?
Yok, alakası yok.
Abi şimdi sence geçinemeyen yok mu? Açlık çeken, zorluk çeken.
Şimdi Türkiye'de iş de var, aş da var, ekmek de var.
Evet. Heh, ferah ferah yapalım lütfen.
Yani çalışana var. Kapıları açık ama çalışmayana yok. Bu kadar basit yani.
Çalışana var diyorsun.
Zorundayız.
Yok, iş bulamıyor.
Doğru mu?
Adam hep yabancı çalıştırıyor. Yabancı kaçak.
İş var ama adam gel çalıştır gelmiyor yani.
Seni almıyor.
Çünkü daha ucuza çalışan mülteciler olduğu için bizim işimize
Seni almıyor. Sigorta bilmem.
Türkiye'de şu var yani. Şu durumda
Peki abi kiralar 5-6 binden 7 binden başlarken asgari ücret 5500 lira olması normal mi sizce?
şimdi Türkiye genelinde zaten Türkiye genelinde bir enflasyon var.
Artık kırsal kesimlerde de yani kiralar 3-4 bin lira çekiyorlar.
Dünyada evet doğru.
Zaten asgari ücret 5500 ve bunun asgari ücret çalışan çok nüfus var. Hadi diyelim 6-7 bin lira alıyor ama bunun elektriği, suyu, doğalgazı var. Vatandaşlar diyor zorluk çekiyoruz diyorlar.
Bunu yılbaşından sonra bir iyileştirme olacak yani.
Olacak mı?
Olacak yılbaşından sonra.
Yılbaşından sonra olacak diyorlar.
İş var mı dedi.
Sana verir 3 lira, zamlara verir 6 lira.
Ha.
Abi ben üniversite mezunuyum, tamam mı? Ben üniversite mezunuyum. Deniz ve liman işletme bitirdim. Üniversiteden çıktım. Bütün A101, Migros hepsine başvuru yapıyorum. Benim kendi dalımda iş yok. Ben A101'e kadar başvurmuşum yani üniversite mezunu olarak. Nerede iş ya? A101 bile bizi almıyor artık ya.
Ne bitirdin topla?
Ama
Abi asgari ücret boşa geldi. Vallahi boşa geldi.
Abi
masa başında
Asgari ücret boşa geldi.
asgari ücrete zam gelse ne olacak ki ya? Cebimde benim 5 lira 3 lira para var ya. Aha. Ben bu parayla ne içeceğim ya?
Baksana abi çocuğa durumuna bak.
şimdi tamam bir kişi çıkabilir.
Böyle çok genç.
Türkiye genelini biz genel olarak kıyaslıyoruz yani.
Az önce de bir cebinden 10 lira çıkardı. 10 lirayla ne yapacak?
Türkiye genelinde iş
10 lira çıkardı.
Abi sen bak, Türkiye geneli kıyaslıyorsan burada bu kadar insan var.
500 lira, 500 lira mekanda yer o 10 lira çıkar.
Cebindeki paraların hepsini toplayalım.
500 lira mekanda mı yedi?
10 bin lira çıkmaz buradaki insanlarda.
Yer o yer.
adam bulamıyor. Nasıl oluyor?
Nasıl abi?
Adam bulamıyor çalıştırmaya.
Abi adam nasıl bulamıyor ya?
Alalım abi seni.
İş varsa sen bana söyle.
Tarlada fabrikada
Ne bir dakika.
İş İş varsa sen
Ne dedi?
Abi mülteciler var diye iş
bana söyle, ben
Demirde, doğramacıda adam
bulamıyoruz ki.
Abi
bulamıyoruz.
Abi.
doğramacıdaki adam beni almıyor işe, anladın mı?
He, yanımıza gel abi, şöyle gel. He.
He.
Abi de diyor ki bak o çocuk diyor cebinde 10 lira çıkar, sen 2 lira çıkardın ama
Sen işletme bitirdin.
Evet.
mekanda da 500 yemişsinizdir diyor.
İşletme bitirdin.
Nasıl abi?
İşletme bitirdin.
Deniz ve liman işletmeciliği bitirdim.
İşletme bugün lise mezunuyla aynı. Doğru mu?
Deniz ve liman abi, normal işletme değil.
İş bulamıyorsun.
Ben bulamıyorum. Ben normalde şu an gemiye çıkmış olmam lazım.
Bu işten anlıyor musun?
Nasıl abi?
Staj yapmadan girebiliyor musun?
Yaptım stajımı.
Ha,
Ben liseyi de denizcilik lisesi okudum.
Bir şey olursa kayda girelim.
benim çocuğum enerji ve petrol mühendisi.
Record'da değil mi? Record.
Ha şimdi eczacılıkta çalışıyor. Bulamıyor diye bir şey yok.
Abi yok yok, bak kariyerlerine gir.
Nasıl yok ya?
Mümkün olsuna gir.
Bakanın kendisi açıkladı.
Ben kendimi...
Her üniversiteyi bitireni iş bulmak zorunda mıyız diye.
Abi A101'e ben kaç kere başvuru yaptım.
Ama açıklama yaptılar. Her üniversite bitiren de iş bulacak hali yok dediler.
Bulamaz, bulamaz,
Evet.
E o zaman iş var demeyeceğim.
bulamaz.
O zaman niye üniversite?
Abi.
O zaman niye herkes üniversite okuyor?
Üniversite bak ben 88 lise mezunuyum.
Evet.
O zaman üniversite mezunuydum. Lise mezunu.
Evet.
Şu an evet şu andaki üniversite mi?
Değerliydi yani, üniversite kadar değerliydi.
Herkes üniversite mezunu.
O zaman bir de bu rant işte.
Herkes üniversite mezunu.
Abi o zaman bak işte sıkıntı burada.
Şimdi işsizlik, bir dakika. Arkadaşlar işsiz gözükmesin diye öğrenciler ya 180-200 puana bölümlere yerleşiyorlar.
Sen şimdi affedersin. Şimdi üniversite deyince herkes üniversite mezunu.
Ne oluyor? İşsizlik yok. Bir de o bölgede para kazanıyorlar.
Şu andaki
Sıkıntı zaten o abi,
Küçük şehirler.
he?
sıkıntı o.
Tamamen rant yani. Bu çocuk işe giremeyecekse
Nasıl herkes?
Sıkıntı o.
niye okuyor?
Herkes üniversite bitiriyor ama üniversite bitiren adama iş vermiyorsun. Üniversitelerin bir değeri kalmadı artık ya.
Ne verecek sana iş?
Abi ben eczacılık okuduysam benim eczanede çalışmam lazım.
15 milyar maaş mı verecek?
A101'de değil.
Tamam var.
Ben denizcilik nasıl var ya?
Var, bayağı var.
Eczacılıkta iş mi var?
Gir KPSS'ye puanını tuttur var.
Ben KPSS'ye de gireceğim şimdi 9 Ekim'de.
Ha, var, tamam var, iş var.
Eğer KPSS'den ben yüksek puan aldım. Ben yine işe giremezsem seni bulacağım dayı.
Bul dayı, bul girersin, girersin.
Tamam. Beni sokacak mısın işe?
Sokacağım.
Tamam.
Ben seni, telefonumu da vereyim. Sen KPSS'den 85-90 puanı tuttur.
Evet.
Ben seni istediğin işe sokacağım.
Tamam.
Torpil yapacağım diyorsun.
Torpil değil.
Tamam da sen sokacaksın da başkası,
Alıyor.
Ve sözlü sınavla bırakıyorlar işte.
herkes nasıl girecek? Mülakatta bırakıyorlar.
KPSS'yi geçti sen nasıl işe sokacaksın?
Ya. Diye bir şey yok.
Sen nasıl sokacaksın işe ya?
Puanı tuttu mu?
Sen nasıl sokacaksın abi? Çevren var, tanıdık.
İşe.
Çevre var, tanıdık var, torpil.
Torpil.
Ne iş yapıyorsun?
Ha?
Var, ötekinin yok. Nasıl olacak?
Herkesin torpili yok ki abi.
Ne kadar aylık alıyorsun?
Var.
Efendim?
Aylık ne kadar alıyorsun?
İşsizim, işsiz.
İşsizsin.
Hayır.
Peki ben aylık 100-150 milyar para alıyorum. He. Ben şu anda küçük esnafım diye geçiyorum ama büyük bayi.
100-150 bin lira mı alıyorsun?
Hani 150 daha fazla hatta. He. Ben
Ne üzerine kardeşim?
otoservis büyük bayi. He. Zaten şu anda 10 tane eleman aldık. Babam büyük bayi. Babam büyük büyük bayi.
Tamam, tamam.
Biz her ay 3'er 4'er tane eleman alıyoruz. İşsiz gördüğümüz elemanlar. Sen numaranı ver bana. Madem iş bulamıyor musun? Bir ay sonra. Bu arada iş bulamıyorsun diye bir şey yok. Gidip işini öğreneceksin.
Normalde okuyacak.
İşini öğrendikten sonra kendine bir dükkan açacaksın 50-60 milyarla.
Ben
Beni işe almadıktan sonra ben nasıl iş öğreneceğim?
Ya herkesin dükkan açma gibi sermayesi, maddi imkanı yok ki be güzel kardeşim.
Sen gelme. Tamam abicim.
O yüzden söylüyorum.
Şimdi şöyle sana şunu söyleyeyim. Dükkan açmadım. Git güzel bir iş öğren. Tamam.
Yok.
Beni işe almadıktan sonra ben nasıl iş öğreneceğim?
Ben alacağım.
Tamam.
Evet.
Yazsana numaranı.
Neydi?
Ben alacağım, ben sana Otoservis.
Mesleğin neydi? Abi sen beni yakıyorsun. Ne yapıyorsun abi? Gözünü seveyim ya.
Söyle abi.
Otoservis büyük bay. 541 603.
Evet. Evet. İsim ne?
İşte herkese imkan yok ki.
İş mi yok?
Evet.
Otoservis büyük bayi abi. He.
Tamam sen patronsun. Babanla beraber belki işletiyorsunuz orada veya tek sana aittir de şunu demek istiyorum.
Yok abi ben orada sadece fişlere.
Sermayen ama o sen kurmuşsun ya. Herkes iş kurabilecek.
Peki ne kadar vergi veriyorsun?
Ya diyor ki 100-150 kazanıyorum diyor. Ben diyor oto şeyim var diyor.
Vergiyle alakam yok. Ben sadece baba parası yiyorum. He. Sadece baba parası yerim.
Baba parası yiyor.
Aynen baba parası yerim.
Baba parası
Olmasaydı yapabilecek miydin onu?
Baba parası yiyorum diyor. Ne kadar vergi veriyorsun devlete?
Şöyle bir şey var.
150 bin kazanıyor.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Hiç yoktan. Bak hiç yoktan babam. Ha.
Ama bu arkadaş baba parası yiyebilecek mi? Sen baba parası yiyorum diyorsun.
Şöyle bir şey var. Ama şöyle bir şey var.
Benim babam mesela rahmetli.
Bak.
Biz 3000 lira parayla annemle ikimiz geçinmeye çalışıyoruz.
Allah rahmet eylesin. Şu anda askeri maaşla geçinilmiyor. Ben de biliyorum. Ha geçinilmiyor.
Evet.
Şimdi her arkadaş zorlanabiliyor.
Cumhurbaşkanından daha fazla kazanıyor.
Aynen doğru söylüyorsunuz. Zorlanabiliyorsunuz. Da bu işi.
Kardeş, Tayyip'e oyları verelim ki Tayyip bir dahasına 128 milyar doları değil, 128 milyar doları değil, 500 milyar doları alıp gitsin.
He.
FETÖ yandaşına tüm mal varlığını sattı, milletvekillerine, kendi yandaşlarına yedirdi. Yine Türkiye diyor.
Bir dinleyebilir miyiz lütfen ya? Arkadaşlar lütfen.
CHP diyor, Cumhuriyet Halk Partisi diyor ne yapmış? Türkiye'nin komplalarını Cumhuriyet Halk Partisi kurdu. Tekel baylarını Cumhuriyet Halk Partisi kurdu. Postalarını hepsini sattı, özelleştirdi diyor. Doymadım diyor. Bir daha doyayım diyor. Bir daha bana verin ben doyayım diyor. Vekillerim doysun diyor. Ben diyor bu sefer de Bilal Erdoğan'ımı getirip diyor. Maliye Bakanı yapacağım diyor. Hazineyi olan altını diyor alıp gitsin diyor. Başka bir şey kalmadı ki Türkiye'de.
Peki abicim benim, ben sana bir şey diyeceğim.
Başka bir şey kaldı mı Türkiye'de? Başka ne sorun olacak ya? Başka ne sorunumuz olacak? Bitirdi Türkiye'yi kardeş.
Dayım sen şimdi diyorsun ki Tayyip'e oy verenler.
Halk adından evet.
Benim dayım AK Parti il ilçe başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sağ kolu.
Evet. Evet.
Ha, benim onunla hiçbir ilgim yok.
Evet. Evet.
Hiçbir ilgim. Ha.
Şöyle gelsen.
Benim onunla hiçbir ilgim yok. AK Parti il ilçe başkanı internette yazın görürsünüz Hacı Metin Demir. O adam hiçbir ilgisi yok ve Tayyip'li de değil.
Müsaade edelim arkadaşımıza. Şahin bak oraya.
Evet.
Tayyip'li de değil.
Evet.
Ha. Ben onunla alakam olmadığı halde çalışıp kendi paramı kazanıyorum.
Evet. Evet.
Ha, bazı gençler var. Ya durumları kötü, askeri maaşla.
Ama sana bir şey söyleyeceğim. Bak kardeşimiz dedi ki, bak bu güzel kardeşimiz dedi ki ben dedi aylık 100-150 bin lira kazanıyorum diyor.
Kazanamıyor.
Şimdi sen 150 bin lira kazanıyorsun maşallah. Sen diyorsun ki bak dükkanını açacaksın şunu. Ya herkese sermaye yok, herkes kendi işinin patronu olamaz ki.
Abi şimdi şöyle bir şey var.
Ve sen baba parası yiyorum dedin. Herkes baba parası yemiyor ki.
Aynen öyle de ben de çalışıyorum ama ben de orada emek veriyorum.
Bak bu çocuk baba parası yiyebilir misin sen?
Yemiyorum abi.
Babandan bir şey kalıyor mu ev araba?
Vallahi abi sokakta bile kaldım
Arsa kalıyor mu, villa kalıyor mu?
Özür dilerim.
abi.
Sen kaç para maaş alıyorsun?
Benim maaşım mı?
Evet.
Benim maaşım ne yapacaksın abi?
En az 30 lira alıyorsun.
En az 30 milyar mı?
Alo.
Evet.
Abi 30 bin lira nereye kazanıyorum?
Geliyoruz, bekle. Alıyorsun.
Ya bırak.
Kazanıyor. Bırak bu işi.
Bırak abi, sana çok yanlış söylemişler.
En az
Sana biri öyle fişeklemiş seni.
He. Bırak.
He. Biz çalışıyoruz.
Tamam. Sen yemek yap, sen de al.
Neyse gündemi değiştirmek gerek yok.
Bak bir şey söyleyeyim mi? 30 bin lira, 30 bin lira kesinlikle almıyorum. Maaşımı da gösterebilirim yayından sonra. He. Ama iftira attığın için üzülürsün.
Prim kimden alıyor?
YouTube'dan alıyoruz reklam gelirlerinden.
He? He?
YouTube internetten alıyoruz.
YouTube nedir? Havadan. Havadan para.
Neyi havadan?
Ha.
Dayı o da para. Havadan ne para?
Bak.
Biz çalışıyoruz, emek veriyoruz.
Demin dayım geçinemiyorum dedi. Benim yaşım 52.
Bak uğraşıyorum insanlarla bak.
Dinle. Fakirini çıkar be. Cebindeki telefon.
Ya kaldır yere vur at kır ya.
He. Bırak.
Abi gibilerle uğraştığım için işte para kazanıyorum.
Bırak. Var.
Keşke 30 bin lira alsam ama inşallah öyle alırız bir gün.
Var. Var. Evinde 4 lira televizyon var senin.
Abi görüşürüz. Çok teşekkür ederim. Gel.
Buzdolabı var, çamaşır makinesi var.
Tabii ki. Bak ne güzel dostane, tamam mı?
Var.
Ben hiçbir şey yok. Ben saygı duyuyorum.
Zengin tabi.
Ha.
Zengin.
Senin dayın mı AK Partili?
Sen bir yana.
Tamam.
AK Parti'nin alakası yok.
Kardeşim AK Partili. Evet, öyledir.
Anladım. Sen onlara kızıyorsun.
AK Parti zenginsin.
Neyi? Türkiye Müslümandır
Zenginsin.
Bak abi bir şey söyleyeyim mi?
ezeli baştan bu olmazsa Müslümanlık ya.
Beni dinlesin.
Bugün Türkiye Türkiye olsaydı bugün İran mitingini gördün değil mi?
Evet, gördüm.
Ha, gördün değil mi?
Evet.
Daha düne kadar bizim PKK'yı şeyi besliyordu. Şu anda bize düştü, bize düştü.
Türkiye'de de
Yalvarıyor.
Sen bizim röportajı.
Bizi kurtar diyor. Bizi İranlar bugün İran yardım istiyor bizden.
vatandaşı
Kimden istiyor?
Ya sen kendine çelişiyorsun.
Kimden istiyor? Niye burada yapıyor?
Ne alakası var? Seninle ne alakası?
Neye? Neye miting yaptı burada? Neye?
İran'da şimdi kadını
Ha?
bugün bu bacımız diye bacımızdır diye
Neye? Niye?
Şu an
başı açık diye kalkıp vursunlar mı?
Dünyada üçüncü büyük devlet.
Sen zaten kadını öldürüyorsun ki.
Niye? Sen öldürmüyor musun? Sen nerelisin sen? Nerelisin?
Türkiye'lidir.
Ha?
Türkiye'lidir.
Sen kadını öldürmüyor musun? Sen kadını öldürmüyor musun?
niye öldürsün ya kadını?
Hayır. Öldürseydin bugün o şeyde çıkar mıydı? Ya boş yapma lan.
Sen kardeş seni
Bırakacaksın. Sen öldürmüyor musun?
Abi sen niye genelleme yapıyorsun ki? Bir kişi yaptı diye o da mı yapıyor abi?
Ha, bırak. Öldürüyor.
O adamın günahı ne?
Bugün memleketimizde şık
Ya bu adam niye kadını öldürsün abi?
Milliyetler
öldürmüyor.
Tamam ya kes abi ya.
Sen de öldürüyorsun.
Boş ver he.
Sen de öldürüyorsun.
Abi alkollü tamam.
Bırak ya. Sen de öldürüyorsun.
Tamam evet röportaj şu an evet sivil güvenlik büro.
İran'da kadın ölüyormuş. Türkiye'de ölen kadın hesabı var mı? He? Türkiye'de ölen kadın hesabı var mı? He?
Abi bak bir şey söyleyeyim. Senin yüzünden şu an röportaj sabote. Niye böyle niye kavga ediyorsun ya?
Yok, alakası yok. Şimdi sen ama yancı medyasın sen.
Niye kavga ediyorsun güzel abim ya? Hayır bak orta bak polis şimdi beni uyarıyor ya senin yüzünden.
Bugün ha. Ne? Evet.
Diyorum ki niye sakin konuşmuyorsun güzel abim diyorum ama sen bağırıyorsun çağırıyorsun.
Ha. Ama
Rakı içtin mi sen şu an? Rakı içtin mi?
ben içerim içmem sorun değil.
Bak çünkü rakı içtiğin için alkollü olduğun için sataşıyor. He. Buyur. Tabii tabii. Abi şey yapıyor provoke yapıyor da. He.